Tiyatro Festivali'nde final heyecanı yaşandı. Toplam yirmi sekiz oyunun oynandığı festivalin finaline katılan Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, festivalde oynanan yirmi oyunun Başakşehir'deki okullarda sergilenmesiyle on dört bin genci kültür ve sanatla iletişimini sağlayacağız ifadelerini kullandı.
Başakşehir Tiyatro Akademisi tarafından düzenlenen dördüncü Liseler Arası Tiyatro Festivali'nde final heyecanı yaşandı. Öğrencilerin tiyatroya olan ilgilerini artırmak ve sahne deneyimi kazanmalarına yardımcı olmak için düzenlenen festivalde bu yıl yirmi sekiz farklı tiyatro oyunu izleyicilerle buluştu. Festivalin jürisinde tiyatronun usta isimleri Zihni Göktay, Ferdi Akarnur, Nilgün Kasapbaşoğlu, Kubilay Karslıoğlu, Cengiz Küçükayvaz ve Caner Demir yer aldı. Birbirinden güzel oyunların sahnelendiği festivalde finale Don Cristobita ile Dona Rosita'nın Acıklı Gürültüsü, Titanic belgeseli ve Shakespeare Rüyası oyunları kaldı.
İlk sahne deneyimi Başakşehir Tiyatro Akademisi'nde yaşadım. Aylarca çalıştık, çok çalıştık, çok iyi bir oyun çıkarttık bence ve e, seyircileri de çok iyi eğlendirdik. Bu imkanı bize sağlayan Başakşehir Belediyesi'ne ve e, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Başakşehir Kültür Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte sahnelenen oyunlar izleyicilerin büyük beğenisini aldı.
Üreten Başakşehir aynı zamanda sanat da kültür de üretiyor, sadece tüketmiyor. Bu benim için çok kıymetli ve değerli. Bütün okullarımız, bütün öğrencilerimiz, bütün hocalarımız gerçekten bunun için çok büyük emekler sarf ettiler. Bundan sonra bu serüven yine devam edecek.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, festivalde oynanan yirmi oyunun Başakşehir'deki okullarda sergilenmesiyle on dört bin gencin kültür ve sanatla iletişimini sağlayacağız ifadelerini kullandı.